Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün size e, istihbarat avıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bunu kendim yaptım, ettim. Nasıl yapılır onu size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, dediğim gibi öncelikle buralara gireceksiniz. Şimdi buralara basmadan önce şuralardaydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin abi. Klasik maçta ilk ona girin diyor mesela. Şuralarda e, bir gün giriş yap diyor. altı düşman öldür diyor mesela. Burada diyor ki klasik modda toplam altmış dakikada hayatta kal diyor. Burada da klasik modda toplam altmış dakika hayatta. Hep burada öyle diyor. Şimdi şuralara görüyor musunuz? Bir klasik maçta altı defa ilk on içinde kal diyor. Mesela şu kıyafeti görüyorsunuz. Şu kıyafeti. Şimdi size şu kıyafetin e, şeyini göstereyim. Mesela şuraya bir girelim. R P bölümüne bir girelim. R P bölümünden neredeydi? Bir bakalım önce ona. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuralar sandıktı galiba. Bir dakika. Şunun içinde miydi? Evet, gördüğünüz gibi kıyafet bu arkadaşlar. Yani onun içinde alacağınız kıyafet bu. Aslında onun, o kıyafet on günlük, bedava değil, on günlük. E, yapmaya değer mi? Bilmiyorum, yani siz bilirsiniz. Yapmak isterseniz yapın, yapmak istemezseniz kesinlikle siz bilirsiniz. Ee, onu yapabilirsiniz aslında. Şimdi şöyle bir gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> istihbarata tekrar geleyim. Evet, istihbarata tekrar geldik. Gördüğünüz gibi burada, şurada şunu yap diyor. Şurada şunu yap, şurada bunu yap, şurada bunu yap diyor. Ve e, üç, üç istihbarat puanı yaparsan bunu alırsın. on iki yaparsan bunu alırsın. E, iki yüz yaparsan şu kıyafeti alırsın. Ama sizin yerinizde olsam bunları da alırım. Ondan sonra bunu alırım. Ama siz kendiniz bilirsiniz. Mesela toplarsınız iki yüz tane gelip bunu alabilirsiniz yani. Ee, isteyen onu alır, isteyen bunu alır. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani ödülleri A G veriyor arkadaşlar size. Sandık parçacıkları veriyor. İşte bak burada sandık parçacığı alabilirsiniz. Yani bu elbise de güzel bir elbise. İsterseniz o elbiseyi de alabilirsiniz. İsterseniz almazsınız. Siz bilirsiniz. Şimdi dediğim gibi oyuna girip e, nasıl yapılıyor, bunlar nasıl toplanıyor onları göstereceğim size. Şimdi oyuna bir girelim arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi böyle girebilirsiniz. Rank kasmıyorum. Tek kişilik gireceğim buraya. Bakalım ne olacak. Evet, bakın girdi. Orta Doğu'da almıyor arkadaşlar. Herkes Avrupa'da olduğu için Orta Doğu'da almıyor. Yani çok bekletiyor. Burada direkt zıplayacağız, geleceğiz. Yani size göstereceğim nerede olduğunu. Ee, birkaç kere deneyeceğiz bakalım. Ölürsek birkaç kere gideceğim oraya. Yapacak bir şey yok.
Bakalım nereden geçiyormuş uçağımız. Uçağımız bayağı buradan geçmiyor. K N M'sinden geçmiyor. Şuradan bir araba da bakalım. Nasıl olacak bir bakalım. Evet arkadaşlar, normalde gideceğimiz yer burası. Gördüğünüz gibi normalde gideceğimiz yer burası ama e, araba bulmamız gerekiyor. Araba bulduktan sonra oraya geçeceğiz. Umarım şu taraflarda araba vardır. Şu taraflarda. Büyük ihtimalle şuralarda bir araba olur diye düşünüyorum. E, süzülüp bu tarafa gidebilirsem aracı alacağım, oraya gideceğim. Ne diyor oğlum bu ya? Ne diyor bu ya? Arapça konuşuyor, hemen sesini kapattım. Zaten siz duymazsınız bunları. Şimdi öncelikle bir bakalım. Yavaş yavaş bir süzülsün. Uçak bizde beyler. Miko oyunda. Hemen bu yavaş yavaş bir süzülsün. Bakalım. Haydi haydi biraz daha. Biraz daha. Yasna'dan alacağız. Buraya gideceğiz abi. Ama Yasna'ya kadar gider mi o da belirsiz. Tabii ki. Büyük ihtimalle Yasna'ya gitmez. Rozhok tarafında. Aynen öyle. Dikleştiriyorum. Süzülsün abi. Nereye kadar gitse de kârdır. Boşver. Rozhok'ta da araba vardı sanki ya. Bakalım Rozhok'ta araba var mı? Hatırlamıyorum ama vardı diye biliyorum. Sola gidiyoruz yavaş yavaş. Şöyle. Altından geçseydi çok iyi olurdu. Ama altından geçemedik. Şurada bir araba olsa süper olur. Bir kişi varmış. Büyük ihtimalle buna dokunmadan arabayı alıp gideceğiz. Araba yoksa da öldük. Var galiba araba. Var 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 var. Süper süper. Arabayı alacağız, gideceğiz arkadaşlar. Evet, arabanın buraya geldik. Gördüğünüz gibi araba biniyoruz. Dediğimiz bölgeye gidiyoruz gördüğünüz gibi. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Oraya kadar yeter mi benzinimiz bilmiyorum. Ama oraya gideceğiz. Şu arabayı alalım, bu araba daha şey.
<clears throat> Oha. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş dediğimiz alana doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi geldik. Yavaş yavaş gidiyoruz dediğimiz alana. Umarım orada kimsecikler yoktur. Çünkü silah milahı yok elimizde. Ölebiliriz de. Yani silahımız yok. Ben direkt oradan buraya basmaya geldim. Yani dedim beklemeyeyim dedim. Video uzamasın dedim. Umarım dediğim gibi kimsecikler yoktur. Varsa da şurada bir silah alacağım abi. Başka çaresi yok. Hemen şuradan bir silah alalım. Hemen şunları alalım. E, güme ya güm güme. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Şimdi şuraya bir silahımızı şuradan da alalım. Her yerden silah alalım. Yoksa var ya. Yakarlar çırağımızı valla. Pompalayıp at gitsin. Bunu alalım. Bunu gidelim. Ne varsa al abi. Çünkü abi işte adam karşına çıktığı zaman ne oluyor bilmiyorsun. Direkt şarap diye sana sıkıyor. Yani olsun ki sıkıntı yaşama. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ee, adamlar bak o istediğin zaman çıkmıyor bakın. İstediğin zaman burada bulamazsın. Şu anda nasıl buluyorsun? Gelene güm güm yapacağız. Başka çaresi yok. Bunu da bir alalım. Şuraya da bir gidelim. Evet, evet, evet. Ve yavaş yavaş dediğimiz bölgeye doğru ilerleyeceğiz. Bakalım. Burada bir zırh var, onu da alayım bari de sağlam duralım. Bayağı şeyler var abi burada. Bayağı bayağı var yani. Kimsenin gelemediği yerlerde, gitmediği yerlerde varmış. Demek ki boşuna burayı yönlendirmiyorlar abi adamlar. Şimdi bu hangarın arka kısmında bir ev olması lazım. Bu evin orada, oraya gideceksiniz. Orada bir disk var. Disk, diski alacaksınız. Çıkacaksınız. Ama burası iyi kasıyor. Şimdi ne olur belli değil. Yani burada buraya girilmiş gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ev burası. Ev şu mavi ev, görüyorsunuz. Şu mavi evi arkadaşlar. Bu mavi evin birisi mi var?
Bu mavi evin altına iniyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Burada bir şey var. Gördünüz mü? Bu bir telsiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bir telsiz. Ve bu mavi evin burada bakın. Ateş püskürten arabalar görüyorsunuz. Çok manyak bir şey ama. Bakın. Aa, yeni silah. Aa, arkadaşlar bu da gelecek yeni silah. Bu başlıklar bir tanesi arabaya takılıyor. Başka ne var? Aa bak arkadaşlar ateş püskürtücü. Bunlar burada alınmıyor. Burada bu arada. Alınmıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi diski burada alıyorsunuz. elli puan. Bakın disk buraya geliyor. Görüyorsunuz. Diskimiz buraya geliyor arkadaşlar. Aa, yeni helikopter görüyor musunuz? Bu da yeni helikopter. Gelecek. Görüyorsunuz. Bakalım bir daha alabilecek miyiz? Yok. Sadece bir kere alınıyormuş. Bu da arabaya takılan silah. Görüyorsunuz. Bu da arabaya takılıyor. Bu silah da arabaya takılıyor. Görebiliyorsanız. Bu silah da arabaya takılabiliyor. Yani burada başka bir işimiz yok. Ha, P U B G'de ben. Bu benim ha. Bu benim bak. Bu benim. Bu benim. Bu be arkadakiler de benim ailem. Ya. İşte e, burada gene ben. Arkadaşlar dediğim gibi görüyorsunuz. Şu mavi bina var ya, şu mavi bina. Bu mavi binanın yerini unutmayın. Hemen onun yerini de bir işaretleyelim. Bakın zaten şurası arkadaşlar. Hangardan geliyorsunuz. Hangarı gördünüz mü? Hangarın hemen arkasındaki kulübelerin orada. Bakın. Hemen kulübelerin burada. Görüyorsunuz masmavi bina. İçeriye giriyorsunuz. Ya alt kısmından gireceksiniz ya da üst kısmından gireceksiniz. Ama siz yapacağınız şey evin içine gireceksiniz. Orayı tarayacaksınız. Aşağı ineceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlarım, kardeşlerim. Bu videomuz da buraya kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.